Kırmızı, beyaz, kırmızı, beyaz.
En büyük Türkiye.
En büyük Türkiye. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bir Farming Simulator macerasına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kardeş, hayırdır?
Abi dur, C'ye basıp içeriden sürerken bana bir bak bakayım. Nasıl cool'um değil mi?
E, bakıyorum abi. Aynen, çok coolsun kardeşim.
Abi bir dakika, biz ikiz değil miyiz? Sen de cool'sun, ayıp ediyorsun hadi.
<laughs> Abi, arkadaşlar kırmızı beyaz şekli yaptık.
Ya abi. Aynen.
Güzel bayrağımızın güzel renkleri.
Aynen.
Ee, iki tane araç aldık. Bu bölümde biraz tarlayı gezeceğiz. Tarlayı değil, haritayı gezeceğiz.
Haritaya geleceğiz abi. Hop lan.
Hop <laughs> hop, taklaya geleceğiz.
<laughs> Daha, daha alır almaz adama yan çizdirdik.
Aynen abi.
Abi.
Vay, aynadan kesiyorum seni kardeşim.
Abi içeriden mi kullanıyorsun?
Aynen.
Ben de ya. Abi çok güzel ama içeriden kullanması değil mi?
Aynen, harika. Biz işçileri kilitledik abi <laughs> tarlayı. Ulan patron adamız, hiç gezemiyoruz kardeşim.
Aynen. Aynen abi, pat her zaman çalışmaz.
Aynen abi, her zaman çalışmaz patron dediğin ya. Biraz da gezilir değil mi?
Sinyal ver sinyal verme olayını da yapsalardı şu an çok gözüme girerlerdi biliyor musun?
<laughs> Aynen aynen, güzel olurdu ya.
Yalnız abi korna çalma vardı, unuttum şu an.
Abi sıfırdan kornayı çalıyorsun.
Ha aynen. Duy, benim ses geliyor mu sana?
Abi geliyor.
seksenle gidiyoruz be. Fa
Hop, yapıştır abicim.
iyi.
Bu arada ibreler çalışıyor ya araçların.
Aynen.
Gayet güzel.
Ve çok güzel.
Arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki köyümüzde geziyoruz abi.
Aynen abi. Bu köy ne köyü?
Sıkıntı yok. Abi bu köy takla köyü.
Aynen değil mi? Takla köy bu da abi.
<laughs> Aynen takla köy kardeşim.
Abi ben seni arkadan takip ediyorum. Bir içinden geçeyim diyeceğim de olmuyor.
Yok abi, bunda no collisions yok, collisions.
No collisions yok değil mi abi?
<laughs> Evet, no collision yok abi burada.
Abi yalnız etraf etraf çok güzel.
Evet ya, gayet güzel. Oo abicim, yel değirmenine bakar mısın?
Aynen aynen. Abi cidden.
Biz rüzgar gülü de alacağız değil mi Sarp'cığım?
Aynen abi. Sen biraz da benim endamımı gör bakayım. Geç sağa, geç sağa.
Hop hop. Kardeşim o ne biçim sollama taklacı.
Abi birazcık düzgün sol. Hop lan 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 dur, taklaya geleceğiz dur.
<laughs>
Evet tamam. Abi şimdi ne gidiyoruz değil mi yoldan devam.
Abi devam ediyoruz. Hadi bakalım. Aynen devam ediyoruz ya, bir turluyoruz. Hemen ben şöyle dokuzdan bir bakayım.
Evet abi.
Evet, haritayı bir turlayacağız. Ondan sonra tarlamıza geri döneceğiz arkadaşlar.
Bak burada para edecek ağaçlar bulabiliriz abi.
Hop. Abi spin attım. Taklaya geleceğim.
Abi iyi misin?
Hop. Abi nasıl lan, görüyor musun?
<chuckles>
<laughs> Ulan dur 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 dur.
Of taklaya gel.
<laughs> Ulan bu oyunda da bile taklaya geliyoruz ya.
<laughs> Ulan ulan. Drift attık ya. Nereden, oradan mı?
Abi bir saniye, hemen şöyle bir haritadan bakalım.
Abi devam. Ver gazı abi. Kes tıraşı. Ver gazı.
Hop lan spin attım gene.
Oo. Aynen. Hop.
Oh, abi abi ya.
<laughs>
<laughs> Ulan bu çarpışan arabalara benzedi.
Aynen. Abi gayet güzelmiş ya araç.
Değil mi?
Aynen aynen. Ya aslında biz bunları böyle aldık, iyi de para harcadık ama birkaç tane ağaçtan çıkartacağız abi bunun parasını.
Evet çünkü şey daha biliyorsun bir tane biçer döver alacağız. Sonra bir ekme cihazından bir tane daha falan alacağız. O yüzden para lazım abi.
Aynen aynen. Ee, bayağı bir şey lazım arkadaşlar. Artı işimizi genişletmemiz lazım. Ya bir önceki bölüm sizlere sorduk.
Aynen.
Hani böyle gezelim mi falan diye. Siz de gezin abi dediniz. Biz de ulan dedik patron adamız. İşi gücü bırakalım. Sirke gidelim eğlenelim. Baksana kardeşim.
Ay o aynen abi dur.
Adamlar buraya sirk kurmuşlar.
Ben ben de biletleri aldım abi gel.
<laughs> Hop.
Gel abi park ettim ben. Gel abi.
Abi Kamelya'da bir çay içelim.
Aa dur park yeri yok mu düzgün?
Bir bakalım, bir içeri girelim ya. Burada karavanlar falan var kardeşim.
Abi dur tam yanına park edeceğim bekle.
Evet, sirke girebiliyor muyuz abi?
Abi bir dakika.
<laughs> Sirkus. Yok. Giremiyoruz abi.
Abi dur şimdi sirk sirkus.
Ulan buranın buranın palyaçosu nerede lan taklacı?
Gel abi şurada seninle muhabbet edelim.
Para verdik içeri almıyorlar bizi kardeşim.
Gel yemek yiyelim. Eğil abi.
<laughs> Evet.
Evet abi şimdi sen nasılsın ha?
Sen eğildin mi şu an?
Ben eğildim abi şu an.
<laughs> Hiç eğilmiş gibi görünmüyorsun.
Abi mi?
Aynen.
Ulan oyun. Ulan oyun.
U- Ulan bu oyunda var ya karakterleri hiç özenmemişler ya.
Aynen ya hiç yani. Abi neyse daha da nasılsın abi?
Abi geçen tarlayı ekiyorum.
İşler nasıl gidiyor?
Bizim bir Celal emmi vardı. Tarlasına abi mısır ekmiş.
Evet abi.
Geçen de mısır fiyatları patlamış, tamam mı? Sarp emmi.
Aynen abi. Evet.
Ee, adam parayı vurmuş, Amerikanya'ya kaçmış. Biz hala burada sirkin önünde sürünüyoruz be kardeşim.
Aynen abi. Önü, önümüzde de bir liralık yiyecek içecek de yemin ederim para yok abi bizde.
Böyle şey olmaz ya.
Ben şuradaki donlar bile benim donlarım.
Aynen.
Gözünü seveyim.
<laughs> Ya bir dakika.
Burayı asıyorum abi.
Bir dakika oğlum.
Evimiz yok diye.
Copy paste yapmışlar.
Aa,
Amerikanya'daki don değil mi abi bunlar?
aynen abi. Amerikanya'daki donları copy paste yapmışlar.
<laughs>
Ayıp değil mi ya?
Terbiyesizler.
Tabii. Abi yalnız bir dakika ciddi ciddi. Bak burayı beğendim ama bu kadar yani. Evet.
Evet bu kadar. <laughs> Hadi gidelim.
Başka da bir şey yok abi hadi. Aa park yeri varmış bak.
Hadi gidelim abi. Aynen abi park yeri var gel.
Orada arkadaymış. Biz yanlış yere gitmişiz.
Hadi gel Sarp'cığım gidelim ya.
Gidiyorum.
Boş ver ya.
Gidiyorum. Hop abi benim aracı almışsın sen ne ayak?
Abi bu sefer değişiklik yapıyorum. Hadi bakalım. E bizde para poh abi.
Hadi abi.
Yani o araç bu araç fark etmiyor ki.
Aynen abi. Yalnız anahtar benim cebimdeydi. Neyle açtın sen onu bak? Abi bak takviye getiririm.
<laughs> Benzin alacağım abi şuradan. Dur.
Lan arabayı kullan. Aa, harbiden yakıtı doldurabiliyoruz ha.
Oo çok iyi.
Doldu abi, fullledik. <laughs> Zaten çok çok az yakıyor bu araçlar ya.
Fullledin mi? Evet fullledik abi. Aynen aynen. E onu da ayarlamışlardır herhalde abi. Bir de yakıta para mı vereceğiz?
Aynen abi. Burada ne iş? Burası ne abi?
Bu bir biz bilmediğimiz yerler var. Abi dur. Ben işimi banka mı?
Burası banka abi. Aynen.
Abi banka ise profesyonel bir şekilde şuradan ince bir park ediş yapacaksın, tamam mı?
Aynen. Abi burası bilmediğimiz yer değil ki.
Takım elbiseni giymişsin.
Gözünü seveyim. Şöyle ilerleyeceğiz gel.
Bilmediğimiz yer değil mi abi?
Ben burayı biliyorum ya. Hop. Abi bir dakika dur.
Ha. Ben siz iki yüz bin dolar çektiğin günleri hatırladın değil mi abi?
Aynen abi. iki yüz bin gayme çektim buradan. Adamlar Matrix gibi beni arıyorlar.
<laughs> Netflix.
<laughs>
Abi sakata gelme bak.
Abi takliye geleceğiz.
Evet abi turluyoruz bakalım.
Şöyle bir girelim.
Daha var değil mi gidecek yer?
Burası ya var da bir dakika dur, şeye gideceğiz. Tamam, orman yolundan gidelim. Ben burayı biliyorum. Ulan sanki böyle şey yani.
Evet evet.
Gerçekte oynuyor, şey yapıyor, yaşıyormuşuz gibi.
Orman yolu değil mi?
Aynen gel kardeşim.
Oo abi, orman yolları da.
Bu sefer orman yolundan dalacağız. Bakalım orada ne gibi takla durumları var, hep beraber göreceğiz. Acaba bunun kasasını şey alıyor mu ya? Deneyelim mi lan?
Ne abi? Oo bak millet ekmiş.
Buğday falan alıyor mu?
Ha yok bizim tarlaymış ya bu.
Bunun kasaya buğday falan alıyor mu acaba? Dur, dur lan deneyeceğim bir.
Dene be abi.
Hop.
Almıyor değil mi?
Dur bakayım.
Bu kasalar da alınmaz ki abi. Anca arkaya çocuk oturtturursun bu kasada. Alınmıyor değil mi? Yok abi.
Yok abi. <laughs> Ulan bunu nasıl alacak ki zaten? Nasıl boşaltacağız ki? Küreklerle mi indireceğiz?
Aynen yani değil mi?
Hop abi.
<laughs> Spin attı. Abi biz gene geldik tarlaya.
Tarlaya geldik de işte buradan gideceğiz abi.
Evet, tamam hadi bakalım. Abi burada çok para eden ağaçlar olacağına eminim.
Dur bakalım. Aynen aynen. Burada deli ağaçlar var. Oo lan. Oğlum nasıl spin atıyoruz? Need for Speed gibi.
Abi. <laughs>
Hop taklaya geldim.
Abi ben de daha demin arkada çok bir spin attım, o yüzden gelemedim.
<laughs> Zaten arkaya döndü araç, sen yoksun abi piyasada.
Ay, aynen. Çünkü doksanla gidiyoruz ya.
Aynen.
Sakat abi.
O deniz feneri var abi.
O çalalım abi onu.
Bak görüyor musun? Köy ne kadar güzel bir köy.
Abi vallahi.
Orada bir köy var uzakta.
Bir köy var uzakta. O köy hop ağaca tosladım.
O köy. Hop. Bizim köyümüzdür. Hop taklici.
Vay insanlar var abi.
Aynen. Hadi ya gidelim, tamam yeter abicim. Harita zaten bu kadar. Başka da bir şey yok.
Değil mi abi? Başka bir nane yok mu?
Aynen. Yok yok, başka bir nane yok. Devam abi.
Evet abi. Devam abi. Zaten oynuyor oynuyor.
Abi boş duranı Allah Allah sevmez.
Abi biz aslında boş duruyor gibi gözüküyoruz da durmuyoruz abi.
<laughs> Evet. Aynen durmuyoruz abi.
Bizim işçiler çalışıyor.
Çalışıyoruz.
O işçiler biziz abi.
O işçiler biziz tabii canım. Paraları sen veriyorsun buradan değil mi? Ulan taklacı.
<laughs> Abi benim cebimde sıfır yuvan var. Gözünü seveyim.
Şuradan şöyle bir çıkalım Sarp'cığım.
Aynen.
Evet, böyle bir ufak bir gezinti yaptık.
Güzel de oldu abi.
Aslında harita da bayağı bir büyük. Değil mi Sarp?
Evet, hop lan speed atıyorum.
<laughs> Aynadan görüyorum abi seni.
Abi ya. Aynadan gözüküyor mu abi?
Aynen aynen gözüküyor.
Evet abi.
Bu arada Simülasyon Türk'te bir mod gördüm.
Geliyorum. Evet abi.
Aynaları ayarlayabiliyor musun görüş açılarını? Mod yükleyip oyuna.
Vallahi.
Aynen.
Abi benim aynalarda hiçbir şey gözükmüyor.
Nasıl gözükmüyor?
Bir şey gözükmüyor abi.
Sen oyunun ayarları mı düşük sende?
Olabilir abi, bilmiyorum. Yani böyle bir normal düz şey gibi yani.
Yok ya, görünüyor abi. Canlı.
Vallahi.
Aynen. Şimdi Sarp'cığım. Abi tamam, yeter bu kadar gezmek. Gel buraya. <laughs> Çek arabayı.
Gel. Hop.
Abi yeni araçlarımız ne güzel değil mi?
Aynen. Şu mantarı özel yere götürüyorum. Dur.
Aşağıya çek ya patatesin oraya. Şimdi e, Sarp'cığım ne yapalım?
Mantır buraya özel abi.
Abi ben şu sen şu şeyi kap gel abi.
Niye abi?
Mavi traktörü arkasında römork olan. Bu şu an şey dolmuş. Hmm, bizim toplama cihazı var ya, o dolmuş abi.
Evet. Onu bir boşaltıp gene bir depoya cukkalayalım.
Aynen onu onu bir depoya cukkalayalım. Burayı bir şey yapalım. Diğer bölümler daha çıkmadı. Daha doğrusu orayı ekti mi lan bu cihaz? Lan oğlum burada kafayı yiyor herifler ya.
Abi cidden ya. Ulan. Ulan taklitçiler. Ulan bu traktörün içi çok iyi.
Arkadaşlar ne önerirsiniz bu şey için? Daha önce bu tarlada otomatik işçi çalıştıran arkadaşlar varsa videonun altına yorum yazabilirler. Yani bunu
Cidden ya, gittik buglu tarlayı bulduk ha.
aynen ya ekiyoruz ama adama bırakıyoruz mesela, adam ekmiyor yani, saçma sapan duruyor, bekliyor. Ee, bir öneri öneride bulunursanız seviniriz.
Geldi ya.
Evet. Gel abi.
Abi şu önündeki o kadar geniş ki. Bak bunu da düzgün ayarlamaları lazım.
Aynen ya. Hop. Vay kardeşim dur. Dur dur tamam.
Heh tamam.
Ee, Sarp'cığım sen onu boşalttıktan sonra şey yap. Şu balyalama cihazı var ya, onu al abi sen.
Onu kapayım geleyim değil mi?
Yok yok onu alma pardon. Şeyi al, hani ben çimleri toplamıştım ya. Böyle bir römork gibi bir şey vardı.
Evet abi. Aha, tamam. Peki o niye şu şu samanları toplasak abi?
On, aynen işte o samanları toplayacaksın.
E, çim toplamıyor mu abi o?
O sadece saman da topluyor abi.
Ha tamam o zaman.
Samanları toplayalım, ineklerin altına yerleştiririz. Daha sonrasında da çimleri toplarız.
Aha. Abi yalnız bizim damper ya daha yüzde kırk dokuzu doldu.
Aynen abi. Şunu kapatalım abi.
Ben hemen.
Ben şurayı bir temizleyeyim. Bu arada <laughs> bu arada hep işçiye veriyoruz kardeşim.
Temizle abi, temizle.
Ondan sonra sıkıntı.
Aynen.
Adamlar diyor ki bizim parayı vermiyorsun patron.
Kaç paramız? Abi şu ağacı kestik burada duruyor ya, ben ona yanıyorum ya.
Hangisi abi?
Şurada kestik ya bir ağaç.
Ya abi o bizim acemiliğimize <laughs> geldi.
Değil mi? <laughs>
Aynen. Ee, bu arada bundan sonraki bölüm Odunculuk yapalım seninle Sarp ya. Şurayı, şurayı bir toparlayalım tekrar.
Kesinlikle abi. Millet bizim ittirmemizi özlemiştir.
Aynen abi. Arabaların parasını çıkarmamız lazım Sarp.
Aynen, yoksa harbi takliye geleceğiz bu sefer.
Aynen.
Sakata geleceğiz yani.
Harbi sakata geleceğiz ulan. yüz, yüz dört bin gayme verdim ikisine.
<laughs> yüz dört bin gayme.
Aynen.
Az da para değil ha.
E tabii canım. Az para değil ya. Ne diyorsun sen?
Hop lan lan ne biçimler oldu. Spin atıyorum ha, tamam. Abi şimdi ne, ne yapıyordum ben?
Dostum sen o römorku bırak bir yere şey yap.
Römork gene burada kalsın ki toplayacağımız için.
Aynen aynen. Kalsın.
Ha, bir de abi ben tarlayı biliyorsun suni e, sprey yapınca hasat artacak abi.
Aynen abi. Sen zaten burayı yapmıştın abicim.
Aynen.
Oo, hasat bayağı iyi artmış lan.
Nereden an- anlaşılıyor ki abi o?
Ya daha daha çok yüklüyor.
Ha evet.
Daha çabuk doluyor yani şey.
Evet evet.
Biz biçer döveri de değiştirelim.
Abi bak bak şimdi.
Tamam abi, senle güzel bir ağaç olayına gireceğiz artık yani.
Aynen. Abi bak yapmamız gerekenlerin temel şeyi bir kere. Bak üç tarlamız var. iki biçer döver şart. Ee, diğer alacağımız biçer döverin e, ucuna en uzun on üç metrelik ne o?
Aynen.
Kesme aleti, toplama işte neyse adı.
Aynen.
Onu alıyoruz.
Aynen aynen.
Ee, büyük tarla için onu kullanıyoruz. Küçük tarlalar için de senin şu an kullandığını kullanıp bir de hem temizleyip hem eken cihazdan bir tane daha alıyoruz abi.
Aynen. Bütün tarlaları eksin. Hatta biz şu yan tarlayı falan da alırız.
Aynen abi.
Solumuzda bir tarla var. Bu büyük tarlanın yan sol tarafında bir tarla daha var. Onu da alırız. Ya bir tane daha tarlamız varmış bizim. Arkadaşlar diyor.
Evet onu.
Arkadaşlar biz onu biliyoruz. Ama çok uzakta abi. Onu ek biç. Aman kim uğraşacak onunla?
Aynen aynen. Hatta onu
Parayı vurduk zaten. Büyük bir tarla aldık ama bug'lı tarla aldık ya. Ulan adam bizi kazıkladı ha.
aynen. Değil mi?
Aynen abi. İkinci el sahibinden bug'lı tarla.
Ulan abi ikinci ev sahibinden baktı tarlada herifle pazarlığa girdik. Pazarlığa bile yanaşmadı ya.
Aynen abi. Blöf yapmış demek ki var ya.
Değil mi?
on bin gaymeye bile satacakmış yani bize. <laughs> Gayme.
Aynen aynen. Gaymeye.
Evet şimdi.
Abi şimdi bir dakika. Hangisini diyordun? Şu küçük olan mı yoksa sarı olup büyük olan mı?
Yalnız var ya bu sprey harbiden hasadı artırmış ya.
Abi çok iyi oldu. Ben bayağı spreyledim ya.
Güzel. Sarı olan ya römorka benziyor işte. Pöttinger. Sen yalnız neyse ben şeyi alayım ya.
Ha tamam şu. Ben yanlış şeyi alıyordum az daha. Dur. Tamam bu bu.
Abicim sen ne yapıyorsun burada? Çim biçme <laughs> makinesini mi almaya çalışıyorsun?
Aynen aynen. Çim biçme makinesini almaya çalıştım da. Şimdi tamam. Bunu alıp geliyorum ben.
Sen onu al gel. Ben de araç doldu abi yine.
Şu sarı makinede balya yapıyordu değil mi?
Aynen.
Bu niye duruyor ya?
O o duracak abi. Oraya kadar ekecekti ya. Bunlar daha büyümedi ki. Ya şurayı çürütmüşüz ha. Daha önce ekilmiş.
Abicim topluyor musun? Tam ortasından geçeceksin.
Tamam, halledeceğim abi.
Sen onu hallet. Onları ineklerin altına sereriz. Tamam mı? Ondan sonra çimleri de biçeriz abi.
Evet abi. Şimdi o süper.
İneklere biraz şey yaparız.
Ha, bu kare şeklinde mi balya yapıyor?
Balya yapmıyor abi o. Normal saman. Dağınık saman.
Ha.
Yani ineklerin altına vereceğiz.
Bu inekler için mi?
Aynen aynen.
Ha tamam. Balya da yaparız ama değil mi abi?
Balya yapacağız canım. Kare balya alacağım ben ya.
Aynen aynen.
Balyadan da para kazanıyoruz. Yani hepsini toplayıp ineklere atmayacağız şu an.
Evet evet.
O- onu sadece doldursan sütten para kazandırıyormuş abi.
İnekler bize nasıl para kazandıracak? Evet, ben ineklerini sağarken inanmıyordum.
<laughs>
Yine yani memelerini sağarken ineklerin abi.
Abi sen sağıyordun da gözünü seveyim. Bir dakika dur.
Vay abi, sen gene boşaltıyorsun. İki işi birden yapıyorsun.
Aynen abi.
Helal olsun.
Aynen abi ben ya biliyorsun kardeşim ben de sıkıntı yok yani.
Abi yalnız sen böyle dağınık dağınık atarsan bunu toplayanın biraz işi var yani.
Hop. <laughs>
Bir dakika abi, gözünü seveyim. Bu bu tarla yeni mi ekildi bu tarla?
Ne oldu? Evet. Ya yüz yirmi x alacağım ama şu tarlanın şeyi henüz büyümedi. O yüzden almıyorum.
Ben o zaman ekilmiş şeyleri mi aldım yanlışlıkla demin?
Sen neyi toparladın ki?
Ben şuradan biraz gittim.
E tamam o hem ekiyor hem alıyor zaten ya. Sıkıntı yok.
Aynen yani topladım ama ekti yani gene, evet.
Abicim onlar bir dakika lan ekilmemiş miydi ya?
Bu, hayır bunlar çünkü ben aldım burayı, ekilmiş abi.
Yani neyse yüz yirmi x'te görürüz birazdan ya.
Ekilmiş ekilmiş orada.
Ekilmiş değil mi?
yirmi dokuzuncu tarla full ekili şu an.
Aynen çöp çöp değil yani.
Yok yok, çöp değil abi.
Tamam.
Şimdi abi başka başka şey çalışamıyor mu şu an?
Şimdi
İşçi çalıştıramıyor muyuz başka?
abi niye işçi çalıştıracaksın gözünü seveyim. Sen şey yap.
Ben mi toplayayım abi?
Sen toplayacaksın tabii oğlum. Kim toplayacak ya? Biz mi toplayacağız bu saatten sonra?
Ya abi gözünü seveyim.
Taklacı.
Dur. Ha
Yapıştır abi.
evet.
Evet şöyle bir olaya girelim.
Ulan ineklere götüreceğim hepsini abi.
<laughs> Evet ya bu harita güzel oldu ama ha şey hmm, tarla güzel oldu.
Evet.
Bayağı büyük. İyi para çıkarırız abi buradan. Evet spreylemenin karını görüyoruz şimdi ha.
Abi bence yani sprey olayı şart. Bir de çok rahat spreyliyor. Hani e, çok geniş bir alana yaptığı için öyle zor bir şey değil hani.
Aynen. Aynen abi.
Ben çünkü bu tarlayı komple spreyledim abi.
Evet gayet de güzel olmuş. Yani hasat daha fazla oluyor.
Evet.
E bu bizim için güzel bir şey kardeşim.
Aynen. Ben şimdi senin arkandan geleceğim.
Aynen gel abi.
Evet toparlıyoruz abi.
Çok güzel çalışıyoruz be.
Aynen be. Şu araçların da parasını çıkartsaydık şu odun işinden abi.
Çıkacak abi, çıkacak, merak etme. yüzde altmış ikisi doldu.
Doldu mu? Çok güzel abi. Full doldur onu ya. Onu ineklere götürürüz biz.
Aynen aynen. İneklerin on yıllık yemeği çıksın abi. <laughs>
Aynen. <laughs> Yemek değil ya. Bunları yemiyorlar.
Yemiyorlar mı?
Yok abi bu kuru saman ya. Yani üzerinde yani çok gerekli bir şey değil aslında bunu yapmamız ama yani biz işi raconuna göre yapıyoruz kardeşim.
Ha.
Sıkıntı yok.
Aynen. Bizde racona ters hareketler yok abi.
Aynen.
Abi yalnız saman yemez mi ya inek?
Abi bu kuru saman ama ya. İnek saman ot yer abicim.
Ya, ot niyeti, ya ama orada yiyor gibi gözüküyorlar.
Nerede yiyor gibi gözüküyor abi. Orada kuru saman yoktu ki.
E sen bir yere bir şey boşaltmıştın ya.
O, o çimen boşalttım ben oraya.
Ha abi karıştırdım be.
Çimleri biçim boş.
Tamam.
Kuru saman bu ya.
Tamam tamam. Yani sen orada çimen boşaltmıştın, onları yiyorlar tabii.
Aynen aynen çimenleri yiyorlar ya. Sıkıntı yok.
Tamam.
Oğlum biz bu tarladan harbi deli para kapacağız ha. Sarp.
Abi ya abi tarla işinde para yok bence ama bakalım.
Ya bir yandan eee, şey yapalım ya. Hani hem tarlayı yapalım. Lan şimdi ağaca dalanacağız. Haritada ağaç bırakmayacağız. Milyon dolarlar falan.
<laughs> Abi orası öyle de hani ciddi ciddi eee, yani ta-
Abi dur bir dakika. Heh, tamam tamam.
ne oluyor ya? Ha. Ya tarla işi güzel.
Ya bu, bu iş zevkli abi yani. Ağaçta anca ittiriyorsun. Başka bir şey yok. Gel abi.
Dur geliyor. Geleceğim.
Ne vereyim abime?
Bak bak usta şoför bak. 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 Hop.
Abi gel bakalım. Yok abi gelemezsin öyle. Gelemezsin. Hiç uğraşma.
Dur dur geleceğim abi ya. Sen sen niye bana inanmıyorsun?
Ulan gelirsen hadi helal olsun diyeceğim sana.
Çok oynuyor değil mi?
Ha, abi bu Euro Truck'tan bile beter yani bunu park etmek.
Ama ben usta şoförüm be.
Oo, helal olsun kardeşim.
Abi sıfır yanaştım değil mi?
on numara.
Hadi abi ben bunu boşaltırım gidip.
Tamam sen onu boşaltırsın. Ben de şunu ineklere götüreyim abi.
Aynen aynen. Yalnız arabadan in, geleyim yanına.
Tamam.
Bir görmek istiyorum.
Aynen aynen. Hop bakayım abi. Güzel.
Abi dur dur kapılacaksın şeye.
<laughs>
<laughs> Tak, iyi gidiyor. Abi abi işçiye ver de toplasın.
Abi işçi toplamıyor işte. Sıkıntı orada.
Valla.
Aynen aynen. S-
Ben de diyorum bu patron niye temizliyor? Oysa hiç yapmaz, prensiplidir falan.
<laughs> Oğlum leş gibi lan traktör. Dur şunu yıkayayım burada.
Abi aynen ona çok söz etmişti bana.
Aynen aynen.
Ondan yani.
Yani kardeşim bak çalışıyoruz yani. Biz burada cillop gibi traktör kullandıktan sonra bu ne anlama gelir? Çalışmıyoruz anlamına gelir.
Evet abi benimkini de temizlersen patronum diye öyle temizlikten kaçmak yok abi.
Çalışıyoruz ki seni de temizlerim <laughs> gel buraya.
Aynen abi, biz bayağıdır duş almıyoruz.
<laughs>
Yıka abi beni.
Aynen yıka abi.
Hop.
Oo, foşur foşur abi.
Oh. Oh. Abi dur dur, şu koltuk altıma doğru yolla abi.
<laughs> Koşu yoluna gönder.
Yolla. <laughs> Aynen abi.
Evet şunu bir temizleyelim abi.
Tamam ben sen temizleme işte hemen sürmüyor ha. Yani yap, ben bunu boşaltıp öyle geleyim.
Aynen aynen.
Dur.
Sen onu... Senin zaten traktör çok kirli değil ya.
Aynen aynen. Yeni aldık abi, sıfır.
Aynen sıfır kilometre.
Hop, lan, lan, lan.
Evet.
Ulan her yerde spin at.
Oo mis gibi oldu mis.
Çok güzel abi.
Mis gibi oldu abi. Arkadaşlar nasıl?
Bir dakika.
Cillop gibi oldu değil mi? Ne oldu abi?
Yüksek basınçlı yıkayıcıyı kapat çalıştır ne demek? Ne o abi yani?
Yüksek basınçlı yıka- Az önce benim kullandığım şey işte.
Niye şimdi çıkıyor ki? Ben uzaktayım şu an.
<laughs> Bir- Bilmiyorum abi.
Bug'da mı?
Bug'da kalmış.
Ulan, ulan Buglu köy boşuna demedik.
Aynen. Taklaköy.
Aynen. Takla köy parantez içinde Buglu köye hoş geldiniz diye bir tabela asmamız lazım.
Aynen. Diğer bir tabirle Bugluköy.
Aynen.
Pohluköy. <laughs>
<laughs> Buglu köy.
Abi şimdi bak. Dur bakayım. Şöyle bir haritadan bakayım.
Geliyorum abi.
Evet.
Ne bileyim abi ne?
Evet. İnek çiftliğine doğru gidiyoruz. Hava bugün güzel değil mi Sarp'cığım ya?
Hava bugün güzel de gözünü sevdiğim. yirmi dört numaralı tarlanın neden hala ekimi temizlenme işi yapılmıyor da bu, bu hala burada bomboş duruyor?
Taklacı işte abi. Abi maaşına zam işine son ver.
Hayır cidden biz niye onu yapmadık abi?
Abi sen onu şey yap, işçiye ver çalışsın taklacı.
Yani şu tarlayı biz temizleyip ekmedik hala. Bayağı da oldu yani daha bölüme başlayalım.
Aynen. Aynen aynen. Yap, yaparız bir şeyler be ya.
Ve unuttuk herhalde.
Sıkıntı yok.
Aynen be ya. Evet ben bunu işçiye veriyorum. Ne eksin abi?
Abi e, eksin buğday eksin ya.
Buğday değil mi?
Biraz saman balyası yapalım. Biraz onunla uğraşalım. Güzel oluyor.
Buğday hangisiydi şekil olarak ya? Bu herhalde.
Abi burgulu ya.
Tamam bu. Ee, ek.
Şimdi kardeşim.
Evet bu hem temizleyip hem ekecek. Hadi bakalım.
Abi yemlik vagonunu çalıştır diyor.
Ulan abi var ya çok güzel bir iş yaptın ha. Hem ekip hem temizleyen bir şey olarak.
Aynen değil mi?
Pardon hem temizleyip hem eken. Ya çünkü diğer türlü hem temizle sonra üstüne ek. Oo.
Evet boşalt abi.
Güzel bir icatmış.
Oo abi görüyor musun?
Abi dur yanına geleyim.
Gel gel indim araçtan. Görüyor musun bak sağa ve sola saman koydum.
Oo, çok güzel oldu be.
İ- İnekler burada takılacaklar kardeşim işte.
Daha da, full doldu değil mi? Ulan çok güzel bir oyun ya.
Aynen ya.
Dur nerede bizim inek kardeşler?
<laughs> Abi karşıdalar onlar. Birkaç tane daha alalım ya.
E niye buraya gelmiyorlar?
Bak gelecekler abi. Galiba gelecekler.
Vallahi de.
Dur bakayım. Şey koyduk ama.
Hayır ben, ben burada durmalarını isterim. Bu ne bu alet?
Abi bunları yemişler mi ya? Oo, çok az kalmış. Neyse buna bir sonraki bölüm çimleri biçer, burayı full doldururuz, tamam mı Sarp?
Aynen abi, aç kalacaklar.
Aynen, birkaç tane daha inek alalım hatta ya. İyi para gelsin.
Abi bence full inek olsun buraya.
Aynen aynen. Değil mi? Çok güzel oluyor.
Aynen aynen. Çok güzel be şu saman işi. Bir de daha kaldı ha içinde sa- saman.
Evet abi. Aynen aynen, kaldı, fazla almışız. Onu şey yaparız ya. Bir, bir şekil yaparız ona. Ne yapalım Sarp'cığım, bu videomuzu noktalayalım dilersen burada.
Aynen. Evet abi, noktalayalım.
Evet arkadaşlar, güzel bir çalışma yaptık. Ee, günden güne gelişiyoruz sizlerle birlikte.
Aynen.
Bir üç yüz bölüm sonra herhalde <laughs> Farming'de her şeyi almış oluruz.
Evet. <laughs>
Umuyorum tabii ki.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.